Hoş geldiniz sevgili Akrep Burçları. Beni ilk defa izleyenlere de hoş geldiniz demek istiyorum. Umarım hepiniz iyisiniz. Biliyorsunuz en sonki e, içeriğim Mart ayına yönelikti. Mart iki bin yirmi beş Akrep Burcu'na olan etkisini kanalımda paylaşmıştım. O içeriğimde Mart ayına yönelik hani genel enerjileri sizlere aktarmıştım. Ancak şimdi bu haftanın genel enerjilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir bakalım mı acaba Akrep Burcu bu hafta hangi enerjilerde olacak? Kartların vurgusu sizlere ne yönde olacakmış? Bu destemi sizler için niyet aldım. Hemen üç tane kart seçmek istiyorum. Umarım güzel kartlar çıkar. Aklımdayken sizlere de teşekkür etmek istiyorum. İçeriklerimi en çok izleyen, keza beğenen burçlardan bir tanesi de Akrep Burcu'ymuş. Çok teşekkür ederim. Desteğiniz, beğenileriniz benim için çok kıymetli. Tekrardan çok sağ olun sevgili Akrep Burçları. Şimdi kartlarımı seçtim. Hadi gelin bir bakalım. Evet. Şimdi tek tek kartlarımı şöyle bir dizmek istiyorum. Evet sevgili Akrep Burçları, bir yandan da kartlara bakıyorum ne çıkmış diye. Olumsuz bir kart çıksın istemiyorum çünkü e, zira hani arınma ihtiyacınız var diye sevgili Akrep Burçları. Hafta başlangıç enerjisinde birçoğunuz için e, hayal kırıklıkları açığa çıkabilir. Duygusal geçişlere lütfen dikkat ediniz. Konu her neyse, hangi alanda bir hayal kırıklığı yaşarsanız yaşayın sevgili Akrep Burçları. Kabullenme duygunuzu lütfen açığa çıkartın. Keza farkındalık duygunuzu. Hayat bir sınavdır. Bazen seçimlerimizin sonucunu yaşıyoruz sevgili Akrep Burçları. Yani hafta başlangıç enerjisinde hayal kırıklıkları yaşayabilirsin. Bekleme enerjisi sizleri yorabilir. Hani özel hayatına dair sıkıntı yaşayan Akrep Burçlarına seslenmek istiyorum. Kırgınsınızdır. Karşı taraf bir türlü gönlünüzü almıyordur. İletişimde bir sıkıntı vardır. Değer verdiğiniz kişiler sizi üzmüştür. Anlatabiliyor muyum? Yani birçok olasılıkları sizlere sıralayabilirim. Bekleme enerjisi bazen bizleri yorar. Ama çok da fazla içerlenmek kendi kul hakkınıza girer. Direnmeyiniz. Her şey biz insanlar içindir. Keza yalan enerjisi de hissediyorum sevgili Akrep Burçları. Bence çok dikkat edin. Bazen gözünüzü dört açmanız lazım. İyi niyetinizden istemsizce çevrenizdeki art niyetli, fesat, kötü kalpli insanları fark edemiyor olabilirsiniz. Yanıldığınızı e, görmek bu hafta sizleri üzebilir.
Lütfen ne olursa olsun kabullen, kabullenin, sonra da yol alın. Sevgili akrep burçları. Yani duygu geçişlerinde biraz böyle gel gitti durumlar olabilir. Zaten uzun zamandır bu konuda böyle e, can sıkıntısı yaşayan akrep burçları vardı. Demek ki bitirmen gereken durumlar da var. Yani eylemlerini şöyle bir göz önünde bulundurursak bazen de hani şaşırabiliyorsunuz sevgili akrep burçları. Herkese dediğim gibi güven, iyi niyet yaramamaktadır. Tamam mı? Ama temennim tabii ki de hani hayal kırıklıkları yaşamayınız. Ama bu kartın diğer bir vurgusu da dikkat et der. Attığın adımlara dikkat et der. Keza insanlara dikkat et der. Tamam. Hafta ortasında daha bilinçli olan bir akrep burcu var. Artık şunun farkına varacak. Bana artık kim nasıl davranıyorsa. Kim bilir belki hafta başlangıç enerjisinde hayal kırıklığı yaşayan insanlar. Yani sizden bahsediyorum. Artık bilinçleniyorsunuz hafta ortasında. Son zamanlarda da hani bu konuda uyanışa geçen akrep burçları var aranızda. Artık size kim nasıl davranıyorsa ne eksik ne fazla. Tamam mı? Keza mutlu alanlarda olmak istiyorsunuz. Böyle olumsuz, negatif insanlar içerisinde bulunmak istemiyorsunuz. Kim olursa olsun yorucu insanlardan uzaklaşın. Böyle frekansınızı düşüren insanlardan da uzaklaşın. Keza hayır demesini artık bilin. Hala bu konuda böyle hayır diyemeyen akrep burçlarına seslenmek istiyorum. Yani onun bunun lafıyla hareket etmeyiniz. Hayat sizin hayatınız. Yani daha bilinçlisiniz. Keza böyle mutluluğu da artık bir yakalamak istiyorsunuz. Bu konuda da aydınlanan bir akrep burcu var. Bu güzel bir şey. Keza fırsat vermiyorsunuz artık. Geçmişinizi de bir geçmişinize bırakıyorsunuz. Zaten bunu yapmanız lazımdı. Çok düşünmek sizlere yaramıyordu. Haksızlıklar vesaire. Arkadaşlar karma işler. Görürüz veya görmeyin, görmeyiz. Fark etmez. Sistem işler. Üstüne de ilahi adalet. Sen kendi mutluluğuna odaklan der bu kart aynı zamanda. Hafta sona doğru da bakın denge kartı çıktı. Hani dedim ya her şeyin fazlası azı zarar diye. Ortası arkadaşlar. Yani bu alma verme dengesine lütfen önem veriniz. Bence bu hafta böyle ikili ilişkiler devreye giriyor. Ama bilinçlenin. Eylemlerinizde bir sıkıntı görüyorsanız şayet, hani sürekli yapıcı olmak, alttan almak, fedakarlık vesaire, bunlara da gerek yok. Dengede kalmalısın. Her şeyin aşırısı zarar.
Hangi alan olursa olsun sevgili e, Akrep Burcu, kendini yormaman lazım. Bedenine, sağlığına, ruh sağlığına, zihnine önem vermen lazım. Örneğin kötü alışkanlıklarınız vardır. Bazı akrep burçları abartıyordur. Dikkat et. Bağımlılıklarına dikkat et. Hani çok fazla yemek yemek. Bunlar da iyi değildir. Anladınız değil mi? Hangi konu olursa olsun bu hafta dengede kal. Hoş, sadece bu haftaya dair değil. Hayatımızda her zaman dengede kalmalıyız. Çünkü evrensel yasalardan bir tanesi de dengede kal. Sevgili Akrep Burcu, daha bilinçlisin. Tamam. Seni şayet birileri üzerse de yolunu seç sevgili Akrep Burçları. İzin vermeli, verme, tamam mı? Kimse senin canını artık daha sıkmasın. İyi niyetini kimse suistimal etmesin. Yaptırımlara da lütfen izin vermeyiniz. Mecburum falan öyle bir şey yok. Yani tercih tabii ki de sizin. Ama emin misin? Bak, seçimlerimizin sonucunu yaşıyoruz. Şimdi birçok Akrep Burcu beni anladı. Size nice güzellikler diliyorum. Bu hafta iletişiminizi sağlam tutunuz. Ne istediğinizi biliniz ama direnmeyiniz. Tamam mı sevgili Akrep Burçları? Diğer bir açıma denk, mucize, bolluk alanı sizinle olsun. Hoşça kal sevgili Akrep Burcu, güle güle.